Semihallah limen hamide.
Rabbena lekel hamd.
İpne gibi mi?
Evet.
Hazırım.
Ready, go.
Kaşı Hindistan cevizi yağı. Taktiksel. Kolumdaki falan.
Baksana sanki eskiden buralar nasıl kötü duruyordu.
Sen yap, aşağı bak, çevir.
Yani 1000 cc'lere taş çıkarır. Yani o dereceyi. Şu hıza bak! Semihallah limen hamide.
Rabbena lekel hamd.
Biliyorsun bu sporu.
Her masada varız.
Evet. Evet, video hoş geldiniz. Bugün günlerden çekiş. Ama çok üşeniyorum. Oğlum ben farkında mısın? Her video idman yapmaya üşeniyorum.
Bir de diyorsun ki ben ömrümün sonuna kadar idman yaparım.
Harbiden bir de şey diyorum. İdman yapmaktan çok keyif alıyorum. Hiç yapmak istemiyorum. Niye böyle? Abi dinlenmedeyim o yüzden. Ağırlıklar azalıyor falan.
Sen var ya sen.
Ağırlıklar azalıyor. Evet ben.
Bir karın kaslarımı alacaksın. Bir, yani ilaç bir girsin işin içine. O görüntünü bir beğen. O zaman zevk alacaksın işte.
Evet zaten biliyorum. Öyle yazıyor burada. Evet. Okuyoruz. Bir dakika. Lekelere veda etme zamanı. Tok tutan fit tarifler. Nerede? Nerede tok tutan fit tarifler? Nasıl bulacağım ben şimdi onu? Aha buldum. Evet. Bir haftalık düşük karbonhidratlı beslenme planı. Pazartesi birinci öğün tereyağı mantarlı tereyağında mantarlı kapya biberli 2 yumurtalı omlet, bir dilim peynir, 9-10 adet zeytin, domates, biber, yeşillik, zeytinyağı, 2 adet ceviz.
Tereyağlı mı?
Ara öğün. Bir kupa kahve, bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı. Taktiksel hamle. İkinci öğün 4-5 adet ızgara köfte, 3-4 yemek kaşığı bulgur pilavı, artı çoban salatası. Bitti. Bu ne oğlum? 2 öğün. Açlıktan ölürsün lan. Ara öğün de var ama kahve. Neyse.
Çok iyi bir ara öğün.
Böyle devam ediyor. Ne alaka? Şu an ben niye buna bakıyorum? Ben de bilmiyorum.
Sen kızlara bak sen ya.
Yo. Sevgiyi para belirlemez, belirlememeli. Aşkın sevgiden daha büyük bir duygu olduğunu düşünüyorum. Sevgi insanı besler, sevmek güzeldir ve aşık olmak beni korkutmuyor. Aşık olmak isterim.
Sevilmek sevmekten daha güzeldir. Bu da Sude atasözü olsun.
Doğru, ben de sana katılıyorum. Her gün kilo vermeye devam ediyoruz. En düşük kilomu gördüm. 99,9 gördüm. Yani 100'den aşağıyı görmüş bulunmaktayım. Bu sabah da tam olarak 100.0 uyandım.
9999.
Yani tam dümdüz 100 kiloyum diyebiliriz. Açıkçası 5 hafta falan oldu. 5. haftadayım sanırsam. Tam hatırlamıyorum.
Bayağı da güzel kilo veriyoruz. Ortalama her hafta neredeyse 2 kiloya yakın veriyorum. 2-2,5 kilo bandında veriyorum her hafta. Belki hızlı olabilir ama problem yok. Zaten bunu bekliyordum. Hem cruise'a geçtim, ilaçlar kandan çıktığı için vesaire vesaire. Çok normal bu şekilde hızlı kilo vermem. Onun dışında
Oo, shaker değişmiş. Eskisine veda mı ettin?
yok, evde duruyor.
İhanet.
Evde duruyor. Ne diyordum ha? Onun dışında şeyden de bahsedeyim birazcık. Soranlar olmuştu. Serotoninle alakalı çok fazla mesaj aldım. İşte çok zorlamaz mı veya ne kadar kullanacaksın veya ne hissettiğini bize de iletir misin vesaire vesaire şeklinde. Şimdi şöyle, bugün 5. haftasındayım. Neredeyse bir kutuyu bitirdim diyebilirim. Evet, kolumdaki falan.
Değil mi? Baksana sanki eskiden buralar nasıl kötü duruyordu.
Evet.
Kıpkırmızı duruyordu ama.
Evet. Bir kutu bitecek sayılır.
Ben mutsuzum ama.
Baksana moruk biraz solmuşsun.
Niye mutsuzsun ya?
Sivilcelerini sıkamıyorum.
Rahatsız ya.
Deli ama.
<laughs>
Şey gelmiş.
Ne zaman geldin?
Şimdi. 5-10 dakika oldu.
İtiş mi yapacaksın?
Çekiş. Keşke itiş olsaydı. Hiç de yapasım yok çekiş.
Bitti mi senin?
Bakalım.
Benim bitti, kardiyoya gideceğim.
30 dakika eğimli mi?
Aynen. 34 dakika falan oluyor bence. Tam 400 yapıyor.
Ha, 400 kalori. Nereden bakıyorsun? Aletten mi?
Aletten de bakıyorum, buradan da bakıyorum da buradaki daha az veriyor.
Nasıl? Aktife mi baktın?
Saatteki mi?
Evet, saatteki daha az veriyor.
Saatteki doğru ama onun.
Ama işte eskiden saatteki daha fazla veriyordu. Benim şey Apple Watch Series 7 var.
Saat ne? Ha.
O nabza göre ayarlıyor kanka. Saatteki daha doğru.
Ama şeyde emin değilim ya. Mesela sonuçta aynı mesafeye yürüyorum. Benim kardiyovasküler kapasitem geliştikçe yaktığım kalori değişiyor mu acaba?
O da doğru. Azalır tabii ki de.
Azalıyor mu?
Şöyle mesela ben prep'e ilk başladığım zaman, yaptığım 30 dakikalık kardiyoda yaktığım kalori her geçen hafta azalıyordu biliyor musun?
İşte ona az bir baktım da bulamadım.
Hmm.
Çünkü hem kilon azalıyor hem de enerjiyi daha iyi kullanmaya başlıyorsun.
Şeyden kilon azalıyor diye mi yoksa kardiyodan?
Sonuçta anladın mı? Kardiyovasküler kapasiten gelişiyor. Anladın mı? Oksijen taşıması cart.
Ha.
O yüzden daha da az kalori yakmak.
Aslında o zaman kalori saymak daha mantıklı. Çünkü dakikadan ziyade değil mi?
Kardiyoda mı? Tabii ki de. Tabii ki de. O yüzden kalori bakacaksın.
Ben zaten dakika tam değil işte 4.
Mevzu.
Ne diyordum en son? Heh.
Noktasın hala.
Serotoninden bahsediyordum.
Ha evet. Baştan başla Zeynep.
Serotonin şöyle. Şu an serotoninin 5. haftasında falanım sanırsam ve hani hissiyat bakımından ya yani bir şey hissetmiyorum yani, herhangi bir kötü bir hissiyatım yok ama yani bir şeylerin tamamen düzgün çalıştığını da anlamam için kan testi vermem gerekiyor. O yüzden yani muhtemelen birkaç hafta içinde kan testi veririm. Daha net konuşabilirim o zaman. Ama hissiyat açısından şu an herhangi bir negatif bir hissiyat yaşamadım. Onun dışında işte bir kutu bitecek sayılır. 10 miligram kullanıyorum. 10 miligram kullanmamdaki sebep de şu. Zaten ilaç kullanıyoruz, antrenman yapıyoruz. Bu zaten serotonin kırmızı reçete olarak geçiyor. Fakat açıkçası kırmızı reçete falan değil. Yani burası Türkiye. Ben açıkçası hiçbir doktora görünmeden elimi kolumu sallaya sallaya gittim ve aldım. Direkt çıktım yani. Kimse de bana reçeten nerede falan diye sormadı. O yüzden gidip alabiliyorsunuz yani, herhangi bir reçete ihtiyacınız yok. Gerçekten bunlar tabii ağır ilaçlar yani.
Her önüne gelen 2-3 tane sivilcesi olan gidip serotonin kullansın demiyorum. Ben çok uzun zamandır bu sıkıntıyı çekiyorum ve ilaçlardan sonra bir dönem sivilcelerim çok fazla artmıştı. O yüzden zaten kullanmaya başladım. Ve şu an 5 hafta olmasına rağmen ufak ufak sanki bilmiyorum solmaya başladı gibi hissediyorum. Ya başka bir dış göz çok daha iyi konuşur ya da kılları aldığım için de olabilir.
Diğer kolu da almışsın.
He, onu bugün aldım. Nasıl?
Ben almayacağım diğerini.
Yo, kolu alabildiğim için aldım. Kol ama çok zorlandım ya.
Dedin ya sen de aldın.
Ya tamam da bir tanesini almıştım. Biri kıllı biri kılsız mı geleceğim ama? <laughs>
Ben işte ona baktım, onun için baktım.
Babanın kılları alınca artmış.
Bir şey diyeceğim ya. Kılsız çok değişik duruyor.
Niye? Zenci gibi mi?
Hayır.
Kötü mü? Beğenmedin herhalde.
Evet, biraz kötü gibi.
İpne gibi mi?
Evet. <laughs>
Nasıl oğlum? İpne böyle ipne kolu mu olur?
İşte o garip geldi zaten.
Bileği görmüyor musun? Hiç ipne bileğine benziyor mu?
İşte benzemiyor, komik olan o.
Kardeşim sen alıştığın için bir iki üç güne alışırsın, merak etme.
Ben sende olan her şeyi çok beğeniyorum merak etme.
Sırf şovsun ya. Vallahi kameralara konuşuyorsun.
Yalan söyleme.
Kameralara konuşuyorsun.
Öyle bir şey olsa bu kadar uzun süre olmazdı.
Tamam tamam. Tamam tamam hadi. Bak bir daha kel olsam bir daha seninle olmam dedim bana.
Ön boyundan önce
Ötesi var mı? Hani her türlü, hani her türlü okeydin.
ama bir daha da kel olma yani. Bir daha da kel olma yani.
Kel ve kılsız olsam, her yerimi alsam ve kel olsam. Olmaz mı?
Niye olasın ya? Niye olasın?
<laughs> Niye olmaz?
Olma, olma.
Yok ben belki öyle istiyorum. Kendimi öyle beğeniyorum.
Hayır, hayır.
Yani açıkçası şu anda dediğim gibi serotonin konusunda herhangi bir şey hissetmedim yan etki olarak. Şu an güzel gidiyor yani, bilmiyorum. Böyle kullanmaya devam ederim muhtemelen birkaç ay daha diye tahmin ediyorum. Tabii duruma göre, kan testine göre, kruzdan çıkmama göre vesaire göre bu şekillenebilir. O yüzden net konuşmayayım ama şu anda kullanmaya devam ediyorum yani. Ve hani böyle soldum gibi. Ya rengim soldu sanki ben. Kırmızıydım ya.
Rengin soldu değil.
Ne?
Serotonin o senin kırmızılığını geçirmez zaten.
E tamam.
Olayı şu onu, sivilceleri kurutmak, o cildin içindeki iltihabı kurutmak.
Tamam biliyorum. Tamam.
Soldurdu ne ara?
İşte soldurdu, kuruttu anlamında. Tam da bir ayda nasıl olabilir ki? Normalde benim bildiğim ilk 3 ayda daha çok dışarı verip...
Bence biraz placebo etkisi de olabilir.
Evet bence placebo etkisi zaten.
Çünkü bir ayda ve bu kadar düşük miligramla bu kadar çok etki göremez.
Ya da ilk defa duş jeli kullanmaya başladığım için de o.
Onun da etkisi olabilir.
<laughs>
Ciddi söylüyorum bu arada.
Ben bu arada kalıp sabunla yıkanıyordum. Enes AZAKLI bilgiler. 3. 3 oldu bu herhalde.
Bu arada gerçekten bunu bir soru yorum yazsınlar istiyorum.
Gizli bilgiler.
Çünkü ben bunu merak ediyorum. Sen mi böylesin yoksa genel erkekler mi böyle?
Ya değişir.
Çünkü hayatımda senden başka hiçbir erkek tanımadığım için bilmiyorum.
Ben de hiç kimseye sormadım açıkçası nasıl banyo yapıyorsun diye hiçbir erkeğe. O yüzden ben de bilmiyorum.
Kalıp sabun mu? Lif mi? Kese mi?
Bak ya keseyi geç şimdi, tamam mı?
Duş mu? Ama kese olmuyor.
Kese ne amına koyayım?
Bir kere senin gibi her gün terleyen bir insanın ayda bir kere, haftada bir kere keselenmesi lazım.
Yok abi. O kalıp sabunla yıkandıktan sonraki o kaymama hissiyatı temizlendiğin anlamına gelir.
İyi de o temizlenme anlamına gelmez. Tam tersi cildin çok kuruttuğu için oluyor.
Tamam işte.
Üstündeki bütün...
Kuru cilt iyidir. Evet, şimdi buradan çekişe geçiyoruz. Allah'a emanet.
Sence?
Çok tatlısın.
4,5 mu 5 mi? 5'le sik gibi yaptım ama yaptım.
Geçen hafta ne yaptın söyle.
5'le yaptım ama iflahım sikiliyordu.
Kaç tekrar yaptın?
Hatırlamıyorum. 5 falan herhalde. O yüzden bir daha 5 plaka.
Bir daha 5 yap. Çıkmazsa haftaya 4,5. O sondaki yere bırakma hareketi ne?
O işin şov kısmıydı. Bir an deadlift yapasım geldi o yüzden. Deadlift mi yapsam? Ya zaten deadlift gibi yapıyorum. Hiç Romanian deadlift gibi yapmıyorum ki ama.
Neden?
<laughs> Yük ağır geldiği için. Kalçadan eğilmiyorum. Direkt normal deadlift gibi yapıyorum. Malım.
Ben bu videoyu galiba biraz östrojen karıştırdım.
Östrojen karıştırdın. Bir şey olmaz. Östrojen de gereklidir. Erkek için de.
Peki gerçekten gerekli midir?
Evet. Tabii ki de. Şu an var bir motor süresim geldi, anlatamam. Saçupe. İzle 5 plakayı. Oh. Bir tane palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürmüş. Ama kendisi gülmezmiş. Nasıldı o?
Ben duymuyorum şu an.
Recep İvedik'in var ya, bir tane palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürmüş.
Sonra bir gün palyaço ağlamış, kimse onu gülmemiş.
Falan filan. Bugün intro yapmadım. Üşendim. Çok üşendim yapmaya, o yüzden yapmadım.
Evli olsak ben sana intro yapardım.
Ne demek istiyorsun yani? Evlenelim mi demek istiyorsun? Tamam.
Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Bir iki seneye kapını çalmaya geliyorum o zaman. Kabul mü?
Ne?
Bir iki seneye kapınızı çalmaya geliyorum.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Evet. Şimdi oğlum var ya, dirseklerim sızlıyor biliyor musun şuralara. Acaba diyorum sence serotoninden kaynaklı olabilir mi? Yoksa çok ağır girdiğim için mi? Hem de ilacı kestim.
Bence ilacı kesip çok ağır girdiğin için. Çünkü NPP vardı.
Bence ikisi de.
NPP senin eklemlerini ciddi koruyor.
Bence ikisi de.
Yani ikisinin de etkisi var.
Neyse giriyorum. Nasıl olunuyor peki? Yok bir şey. Nasıl olunuyor peki dedim. Neye gülüyor?
Bilmiyorum. Senin yaptığın espri olması yeter benim gülmem için. Su gibi olmuş.
Be water my friend.
Evet. Şöyle durma ya.
Kalp krizi.
Bir şey diyeceğim. Bir ışığın altına gelsene.
Ha.
Şu yüzündeki tere bak.
Bayılacağım galiba, az kaldı.
İnanamıyorum.
Fena terlemeye başladım. Yazla beraber fena terlemeye başladım. Şimdi üstümü nasıl çıkaracağım ben? Büyük bir sıkıntımız mevcut. Bir dakika.
Ya.
Hemen sikeyim.
Sen iğrençsin.
Ne var oğlum ya?
Ya bununla kurulamayı mı yapılır?
Kendi has ve öz temiz tişörtüm.
Kafanı al.
Kendi has ve öz tişörtüm. Ben her gün banyo yaparım. İdmana gelmeden önce. Tertemiz geliyorum buraya. Kıyafetlerim tertemiz. Ne var bunda? Kardeşim.
Duş alsaydın. Her yerini sürdün. Hayır olsun ama.
Ne bu şarkı?
Bilmiyor musun?
Tanıdık da unuttum adını.
Ben de adını unuttum. Begin ama işte. Adım Arife Fennas. Of of of. Kıvamı güzel mi bakalım.
Yeah.
Ben sana 10 üzerinden puan verdim. Hangi pirincim var?
Bunda ne var? Çokonat. Antrenman fena geçmedi bu arada. Şöyle, açıkçası 5. haftaya girmemize rağmen ya ağırlıklarım öyle aman aman düşmedi. 5 plakayı yine yerinden sökebiliyorum. Belki bir iki tekrar düşmüştür. Belki form bir çıtır daha bozulmuştur. Ama yine de hala o ağırlığı yerinden kaldırabiliyor olmam güzel bir şey. O yüzden tatmin ediyor.
73 kiloyum ben amına koyayım. Kendini kapat, bileğini kapat.
Taktik aldı, saymıyorum.
Hepsini uygula. Bir tane uygulamayacağım ama.
Hepsini yap, hepsini yap.
Dur bir dakika.
O kadar boşuna bir şey yapmadın, hadi.
Biri başlatsın.
İstiyorsan step sehpası al altına, ayağının altına.
Kavrayamıyorum değil mi?
1 2 3 desin. Biri ayarlasanıza Fatih. Bir dakika.
Bak şu an mesela sen
Bilek düz olacak.
Tamam.
bilek düz bir de şu parmak kemikleri var ya. Bunlar gözükecek.
Tamam. Şu an okey miyiz?
Düz.
Saysın biri.
1 2.
Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ready, go.
Enes aldı.
Yok amına koyayım.
Ama siklet harbi çok büyük maşallah.
Ama evet.
Evet, tartı kaç kilosun?
Maşallah.
73. Çok kilo var. Aramızda 30 kilo var neredeyse.
Maşallah. Bir benim kadar daha kilo var aranızda ona. Maşallah sana.
Az değil oğlum.
Çok iyi.
İyi sağlam.
Güçlüsün bayağı.
Ama çok da erken, çok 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 erken daha bitirebilirdin.
Ben yapmam.
Göstereceğim, ben yapmıyorum.
Evet.
Burak
Ben
Ha, tamam.
abi zorlama.
bilek güreşçiyim, bitirdim.
Tamam tamam.
Ama seni tokatlar yani. Harika değil mi? <laughs>
Tuttun ya, kapattın ya kendine bak. Şimdi şuraya bak, şurama odaklan. Bak ne yapıyorum sana, gördün mü?
Ha. Anladım.
Anladın mı? Bunu uyguladığın an hızlı ama.
Şu mu?
Hayır. Bak buradaki sen bileğimi çeviriyorsun.
Nasıl yaptı?
Ben buna basıyorum. Bak bunu görüyor musun şuraya?
Ha, şuraya mı?
Karşıdaki kişinin orada.
Şuraya mı?
Şuraya.
Şuraya.
Bak buna buna.
Bas bir iki saniye örnek olarak.
İn aşağı biraz. Heh.
Ha.
Basıyorsun, tıklıyorsun.
Anladım.
Bunu yaptığın an bak ne oldu gördün mü?
Harbiden bir anda gücümü kesiyor.
<laughs> Abi, bunu uyguladığın an ama hızlı.
Oha!
Rakip de hızlı çünkü.
Anladım.
Gerçek bilek güreşi yapacaksan ama.
Anladım.
Bunu tut buradan kocaman böyle zık gitti.
Evet bu arada. Bu taktikle beni şu an yenebilir.
Şu ve bak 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 bunu buraya kapatmayacaksın. Bu burada olmayacak. Bak bu.
Ha bu.
Şu. Niye bak?
Anladım.
Böyle olursa inemezsin.
Ha anladım.
Bak.
Anladım.
Gördün mü?
Anladım.
Alma şansı yok. Ha, rakip sana öyle geldi kurnaz.
Anladım.
Ne yapıyorsun? Buradan sıkıyorsun, buradan çekiyorsun.
Ha. Hook anladım.
Anladın mı? Burada hamur kapışır.
Anladım.
Hop buradan alırsın böyle aşağıya doğru.
Anladım. Anladım.
Sol elini geçsene. Sağ eli yapmam da.
Solda beni yenersin ya. Solum çok zayıf benim.
Ama bu sol için ters galiba.
Aa evet ters.
Sen yer değiştirin. Yok şunu değiştir. Yok yok ya bu
Ya.
Ya şey yaparız ya, tamam.
çift yönlü bu. Çift yönlü.
Ama ters gibi hissettim, neyse.
Ben de ters gibi hissettim.
Kapat kendini. Şu an bunu kapat. Bisepsini kapat.
Parmağımı bıraksan bakıyorum nerede parmağım. <laughs>
Elini aşağı al lan. Elini aşağı al. Düz tut. Düz tut. Ha. Ready. Go. Çek lan. Çek çek. Aşağı çek. Bas. Aşağı bas çevir. Aşağı bas çevir bileğini.
Çeviremiyorum ki abi.
Yok sen beni bükemezsin.
Hadi Enes sen yap. Aşağı bas çevir.
Ben Enes.
Tersimde kalıyor bence bak.
Bas lan, çek gelsin vücudu, indir aşağıya. İndir aşağıya, geliyor geliyor, dayanamayacak, gitti o. Gitti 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 o gitti. Bırakma. Bırakma, gitti. Çek. Abi kardeş. Bas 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 bas. Bitti bitti bitti. Nefesi bitti. Çek çek son, aşağı indir kendini. Çek lan çek, bırakma parmağı. Aldın aldın.
Parmağım kayıyor ama ya.
Aynen gitti.
Bırakmaman lazım.
Kayıyor ama parmaklar kaydı.
Ama alırdım bu arada be.
Ama sana söyleyeyim mi? İyi dayandı ha.
Solum çok güçsüz ama ya.
Hayır güçsüz değil.
Solumu kullanamıyorum.
Kullanamıyorsun ha.
Solda indiremiyorum. Bak akşama kadar dururum böyle ama çekemiyorum, anlamadım.
Demiyorsun. Şunu kullanacağım. Bu zaten sağlam duruyor ya. Bunu kapatacaksın.
Anladım.
Bunu.
Anladım.
İlla.
Gel sağ yapalım.
Çok zorlamam sağ.
Tamam tamam.
Sıçtı abi.
Ben bir daha sağa geleyim ya canım.
Tamam.
Oğlum bunun sağı kötü, ben sana söyleyeyim. Bunu fena etti az önce.
Evet o yüzden diyorum ya. Harbi, harbi zorladım onu da ya.
Go.
Zorlamıyorum bilerek.
Gel. Gel fark etme. Enes'in karşısına geç.
Adam beni yer ya.
Amaç o. <laughs> İçerik çıkar. Bir saniye. Kapat kendini.
Ama tutamıyorum ki, adam beni bırakmıyor.
Bilek
Ben tutmam lazım.
yani bilek düz bırak tutsun Enes.
Tamam.
Bileğini düz tut. Bileğini düz tut. Bileğini düz tut ha. 1 2 hadi go.
Oha lan.
Aa.
İyi yakaladı.
İyi yakaladı kaleci.
Abi reaksiyon.
Ama hayır.
Yendi.
Adam aynen 3 maç üst üste yaptı.
Ama adam yorgun. Sen gel bir yapalım mı? Gel.
Geç geç. Geç geç. Çek çek devam et. Evet gel. Bir yıl challenge oldu 2 dakikada.
Haydi.
Harbiden. Hadi sen de. Hadi güçlü olun.
Kapat kapat. Bileğini düz tut, bileğini düz tut, bileğini düz tut, bileğini düz tut. Evet.
Gel sen de.
Ready, ready, go.
Helal lan sana.
Aldı.
Oğlum çok güçlü ha.
Hızlı.
Gel.
Evet.
Oo gelsene bir karşıma çıksana Enes.
Solda yenersin beni ya. <laughs>
Bak abi.
Gel gel bir daha yapalım sen de. Dursana.
Sol mu atalım mı? Tamam gel sol.
Biz mi yap?
Oğlum ilk bana gerek, ilk bana gerek.
Tamam hadi yapın siz hadi.
Usta Ömer var bilir misin?
Biliyoruz tabii oğlum.
Amca oğlum. Hadi bir, iki, üç.
Bir dakika lan durun bir. Çok hızlı başlıyorsunuz.
Ready go başlıyorsun. Ready go. Kapat optikleri kapat. Optikleri kapat.
Yok abi ben alırım.
Al o zaman oğlum, beklemeyeceğim. Tamam bu bakayım.
Gel yapalım ya.
Foran çalışacağım şimdi.
Hızlı basıyor.
Kaleci ele ondan.
Ben bench attım bunu. Benim bahanem hazır.
Kapat kendini. Ready, go.
Bas! Bas Aziz! Abi
Ya, bileğimi bilerek bıraktım, sakatlanacaktım yoksa.
He. O gitti zaten, gitti.
Evet.
senin hızın başta.
Evet sen çok çok patlayıcılığın çok fazla.
Sen hızlı çok
Sen bir anda patlıyor.
Baba kaleci adam.
Kaleci misin?
Aynen adam kaleci baba.
Ha.
Onun el refleksi büyük bir ihtimal hepimizden hızlıdır.
Evet, çok hızlı harbiden. Şaşırttı.
El refleksi değil de. Ama Allah hepinizi tebrik ederim. Hepiniz de aslan gibi gençsiniz.
Sağ olasın abi.
Maşallah.
Abi kemiklerin sızlaması normal mi ya içeriden?
Şeyi veriyorum, ismi veriyorum. Etol. Bak bir kere vereceğim ona göre. Ondan sonra öğrenmek istiyorsanız videoyu izleyin. Etol SR 600. Eczaneye gidiyorsun.
Unutma. Etol.
Etol SR 600 diyorsun.
Eklem iyileştirici mi abi? Başta 3 kere yaptık ya.
Ağrıdan kurtuluyorsun.
Sürmeli.
Ağrıdan haptır, ağrıdan kurtuluyorsun.
Biz 3 kere yaptık ya.
Oğlum benim kemiklerim sızlıyor lan.
O benim idman bitmedi ha, arka kol yapacağım.
Benim de etmedi.
Ben nasıl yapacağım şimdi ya?
Yapabilirsen tabii, o ayrı konu.
Fena acıdı.
Çantamın ön gözünden kart verir misin?
Mikrofon nerede?
Tenime, üstümde.
Bir dakika, bir dakika. Waiting for me please. Hala beklemiyorsun.
Böyle oturuyorum ki insanlar geçerse geçsin. Azıcık genel kültür ya.
Yeni motor aldım bu arada.
Azıcık nezaket. Bakalım.
Nerede?
Gri cüzdanımı ver. Cebime koyarım sonra.
Bunun içinde mi?
Evet, gri.
Bu ne?
O siyah. <laughs> Yani.
Evet, yeni canavarımla tanıştırmaya gidiyorum sizi. Fena bir motor. Yani şöyle söyleyeyim. Yani 1000 cc'lere taş çıkarır. Yani o dereceyi. İzleyin şimdi. Dünyanın en iyi motoruna bineceğim. Hazır olun. Ananı avradını. Honda. Sığmıyorum. Amına koyayım. Honda Dio. <laughs> Bu motoru bilen bilir. Dünyanın en hızlı motoru olarak geçiyor. Birçok Kawasaki ile zamanında yarışmış. Hepsini geçmiş. Umarım sesim geliyordur bu arada. Çok rüzgar var.
MK'nın anahtarı bizde değil mi?
Fatih'de. Yakın çekim al. Şu içini görüyor musun? Lan bizim motora çarpma, ötüyor. Oğlum çok rüzgar var lan. Evet, şu anda Levent'in boklu yollarındayız. Ama bayram dolayısıyla buralar bomboş. İzle şimdi, izle. Dünyanın en hızlı motoru olarak geçiyor. Oğlum fena rüzgar var lan. Bak mesela üstüme doğru geliyor. Üstüme doğru geliyor. Şeridinde gitmiyor. Şeridinde git lan. Oğlum şu hıza bak ya. Şu hıza bak. Woo! Oğlum uçuyorum lan. Burası ölüm, ölüm normalde. Bu Levent'in bu yolu. İğrenç. Baksana ya, mükemmel ötesi ya. Şuraya bak. Şimdi izle, şovu izleyin. Şovu iyi izleyin. Motor gitmiyor ya. Adamı geçemiyorum bak. Sollayamıyorum lan. <laughs> Amına koyayım, gitmiyor motor. Yılanı izliyor musun yılanı? Amına koyayım. Motor dediğim budur abi. Honda Dio.
Harika bir şey ya. Gerçekten. Sağa girebilir miyim? Giremem. O yüzden şöyle bir kobra hareketi yaparsam. Ananı sikeyim. Bu arada az kalsın taksiye giriyordum. Son saniyede geçtim. Size bir şey anlatayım. Günlerden bir gün Sude'nin kanalına YouTube videosu çekmeye gittiğimiz gün hani utançtan yerin dibine girdim ya. O zaman yine altında bu motor vardı. Takipçilerimden iki kişi gördü beni. Pardon. İki farklı arkadaş grubu gördü beni. Yanıma geldiler resim çekilmeye falan. Neyse resim çekildik falan. Sonra da bu motora bindim. Çok utanç vericiydi ya. <laughs> Ananı sikeyim. Hayır bir de şey çok komik. Sude'nin kaskı böyle renkli menkli falan böyle, tamam mı? Hani sanki güzel bir motora binecekmişiz gibi bir vibe var. Ama <laughs> gidiyoruz Honda diyor 100.000 kilometre motora biniyoruz. Ya oğlum hızlan diyorsun da motor gitmiyor ki. Oo gidiyor baba. Otur otur. Koyuyoruz lan. Fatih alıyor seni.
Fatih abi sen ne yapıyorsun ya?
Hadi. Yapış.
Fatih abi kavgada böyle ölür ha.
Yapış. Oo, oo.
Fatih abi sen kavgada ölürsün ha.
Beni kaldıramaz. Açık ama mekan böyle kardeşim.
Duvar olmasa destek aldı oğlum.
Mekana uyum sağla. Mekana uyum sağlayın.
Ben buna dedim.
Kardeşim bu kadar güçsüz müsünüz? Kaldır yerden yere vuramıyor musunuz ya?
Oğlum duvara çarpmış, destek aldı.
Oğlum Fatih şunu kaldırıp yerden yere bir vursana kaldırıp.
Oğlum sen kimsin? Ben McGregor'ım amına koyayım.
Tutarsın oğlum.
Çok kötü kanka.
<laughs> McGregor diyor.
Amına koyayım.
McGregor.
Oğlum güldürme lan.
Tamam güldürmüyorum.
Oğlum kaç. Ya kardeşim gel, öyle ağırlık kaldırmaya benzemez yani, anladın?
Gel. Hadi.
Aha sıçtı.
Anam bunu.
<laughs> Oo.
Oy. Abim domaldı. O bu ikinci.
Öleceksen söyle.
Aha. Enes kitle lan.
Tamam bırak. Ya bırakmaz şimdi.
Tamam mı?
Hocam bir şey yapamam ki.
Zaten şu an bir şey yapamaz.
Bayıltırım. Aa!
Tamam lan tamam.
Lan bırak.